Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun aziz ve muhterem kardeşlerim. Bir Kur'an İklimi programında yine birlikteyiz. Tevbe suresi üzerinde sohbet ediyoruz ve münafıklar üzerine cenaze namazı ayeti kerimesine bir ilavede bulunmak istiyorum. Biraz daha açıklık getirmek istiyorum. Malumunuz Allahu Teala Bismillahirrahmanirrahim ve la tusalli ala ahadin minhum mate ebeden. Onların üzerine namaz kılmayınız. Onlar vefat ettikleri zaman, öldükleri zaman onların üzerine namaz kılmayınız ve kabirlerinde durmayınız. Ayeti kerimesini indiriyor. Ve tarihi gelişmelere göre Peygamber aleyhissalatü vesselam münafıkların reisi olan Abdullah İbni Übey İbni Selül öldüğü zaman muhterem bir evladı vardır. O evladının ricası üzerine Peygamber Efendimiz bu münafıkların reisinin cenaze namazını kıldırıyor. Ama şurası unutulmamalıdır ki o cenaze namazından sonra iniyor bu ayeti kerime. Yani haşa Allahu Teala onlar üzerine namaz kıldırma, kılma emrini verdikten sonra değil. Tebük Savaşı'ndan dönüldüğünde münafıkların reisi Abdullah İbni Übey İbni Selül'ün vefat ettiği, öldüğü öğreniliyor. Ve söylediğimiz gibi oğlu geliyor ve babasının cenaze namazını kıldırmasını istiyor. Ve Peygamber Efendimiz gidiyor cenaze namazını kıldırmaya. İlginçtir. Efendimizin yanında Hazreti Ömer vardır. O ısrarla Efendimiz'i ikaz ediyor. Ya Resulallah, sen nasıl kıldırabilirsin? Bu adam şöyle münafıktır, böyle münafıktır, şöyle İslam düşmanıdır, bizim düşmanımızdır. Sen bunun namazını kıldırma diye defalarca uyarıyor. Yani uyarma da demeyelim, yanında duruyor ve durmadan konuşuyor. Efendimiz de onu susturuyor. Sus diyor. Yeter artık diyor söylediğin diyor. Ve cenaze namazını kılıyor. Ben diyor bu konuda muhayyer kılındım diyor. Dikkat ediniz. Ben bu konuda muhayyerim diyor. Ve cenaze namazını kıldırıyor. Ve daha sonra bu ayeti kerimeler iniyor. Yani Hazreti Ömer biliyorsunuz İslam tarihinde birçok konuda Kur'an'la tevafuku vardır. Yani birçok olay vardır. İnşallah yeri geldiğinde açıklarız. Birçok olayda Kur'an Hazreti Ömer'i destekliyor. Ama burada haşa Peygamber Efendimiz hata mı ediyor? Hayır. Eğer Allahu Teala İyi düşünelim, eğer Allahu Teala münafıkların reisi Abdullah İbni Übey İbni Selül'ün cenaze namazını kıldırmasını istemeseydi kesin olarak bu ayeti ondan önce indirirdi, öyle değil mi? Yani işte sen Medine'ye girdiğinde, vardığında münafıkların reisi ölmüş olacak ve işte sakın onun namazını kıldırma diye ayeti kerime inerdi. Ondan sonra indiğine göre yani demek ki bir istisna, yani bunda da İslam siyasetinin o günkü konjüktürün gereği olarak yani Allahu Teala da buna bir anlamda müsaade etmiş oluyor. Ve hatta rivayete göre muhterem izleyenlerim, oğlu Abdullah, münafıkların reisinin oğlu Abdullah radıyallahu anh, Peygamber Efendimiz'den bir de hırkasını bile istiyor. Yani babamı kefenleyeceğiz onunla. Yani babamı kefenleyelim onunla diye. Onu da veriyor. Çok ilginçtir. Fakat daha sonra öğrendiğimize göre muhterem izleyenlerim, şunu görüyoruz ki meğer Müslümanlar Mekke'den Medine'ye hicret ettiğinde özellikle Abbas, Hazreti Abbas radıyallahu anh Mekke'den Medine'ye hicret ettiği esnada üzerinde giyeceği gömleğe kalmamış, nasıl olmuşsa. Gömleğe kalmamış ve kendisine gömlek aranmış. Boy bos itibariyle sadece bu münafıkların reisi Abdullah İbni Übey İbni Selül'ün gömleği olmuş ve o da vermiş. Dikkat ediniz, evet Peygamber Efendimiz kendi gömleğini münafıkların reisi Abdullah İbni Übey İbni Selül'e veriyor ama onun böyle bir alacağı da var. Yani onun böyle bir iyiliği de var Müslümanlara. Onun için Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kendi gömleğini veriyor. Kendi gömleğini veriyor ve bu münafıkların reisi Abdullah İbni Übey İbni Selül'e kefen oluyor. Bir başka olay daha okuyoruz. Ve dikkat edin, burada defalarca konuşuyoruz ama bir münafık ahlakını veya bir münafığın içerisinde bulunduğu haleti ruhiyeyi anlayabilme bakımından şu olay da çok ilginçtir. Abdullah İbni Übey İbni Selül hastalandığı zaman Peygamber Efendimiz'i çağırıyor. Haber gönderiyor. Bana mağfirette bulunsun diyor. Bana mağfirette bulunsun diyor. Ve Efendimiz varıyor.
Bu adamı ziyaret ediyor hastalığı esnasında. Yalnız buyuruyor ki, yani seni diyor yıkan diyor, seni yıkan Yahudilere olan sevgindi diyor. Bir türlü vazgeçmedin diyor. Yahudilere olan sevginden bir türlü vazgeçmedin. Seni bu hale getiren bu diyor. İlginçtir. Ne diyor biliyor musunuz? Yani diyorum ya, haleti ruhiye. Bir taraftan küstahlığına devam ediyor ama bir taraftan da kurtuluşun Muhammed Aleyhisselam ile beraber olmak, onun mağfiretinde olmak noktasında olduğunu da biliyor. Ve diyor ki, ben diyor seni buraya diyor, beni azarlaman için çağırmadım diyor. Beni yargılaman için, benim suçumu yüzüme vurman için çağırmadım ey Allah'ın Resulü diyor. Ben seni diyor buraya bana mağfiret talep et diye çağırdım diyor. Buyurun şu adamı çözmeye çalışalım, anlamaya çalışalım, münafıkları anlamaya çalışalım. Bu adamların ne Allah'ın varlığından, birliğinden bir tereddütleri var, ne de Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın onun Resulü olduğundan hiç şekleri şüpheleri yok. Ama içlerinde bulundukları hastalığı buyurun biz çözmeye çalışalım. Evet, demek ki bu ayeti kerimeler, yani وَلَا تُصَلِّ عَلَى أَحَدٍ مِّنْهُمْ مَاتَ ebeden, onlar vefat ettikleri, öldükleri zaman sakın onların üzerine cenaze namazı, onlar üzerine namaz kılma ayeti kerimesi bu adamın cenazesi kılındıktan sonra nazil olmuştur. Ve hatta Peygamber aleyhissalatü vesselam sadece cenaze namazını kılmakla kalmamış, kabrine kadar da gitmiş ve orada bu adam defnedilinceye kadar bulunmuş. Ama ondan sonra artık hiçbir münafığın cenaze namazını Efendimiz kılmamış. Bildiği bütün münafıkları ilginçtir. Ama daha önce de söyledik, Müslümanlara da bunu yasaklamamış ha. Sakın ha bunların cenaze namazını kılmayın dememiş. Siz kılın demiş. Yani böyle birini gördüğü zaman ve çağrıldığı zaman işte ey Allah'ın Resulü böyle böyle birisi vefat etti denildiği zaman Efendimiz onu biliyorsa diyor ki kılın. Siz haydin onun cenaze namazını kılın diyor. Kendisi de kılmıyor. Ve bu listeyi biliyorsunuz Huzeyfe İbnül Yaman radıyallahu anh da biliyor. Yani münafıkların listesini kimler olduğunu biliyor. Efendimiz ona haber vermiş. Onun için Efendimizin yani sır dostu deniliyor. Ve Efendimiz vefat ettikten sonra Hazreti Ömer bu adamı takip edermiş. Eğer Cenazede varsa ha tamam kılarmış. Eğer cenazede Huzeyfe yoksa hemen o da çekilir hem de anlarmış. Ha demek ki bu münafıklardan birisi haberi olduğu halde eğer Huzeyfe radıyallahu anh gelmiyorsa demek ki bu işte bir bit yeniği var diyor ve gelmiyor. Evet, bu ayeti kerimeler hakkında bunları da söyledikten sonra buyurun Mescid-i Dırar denilen olaya ve o olayı anlatan ayeti kerimeye, Tevbe suresindeki bu ayeti kerimeye geçebiliriz. Aradaki ayeti kerimeler üzerine konuşmuştuk. Bismillahirrahmanirrahim. وَالَّذ۪ينَ اتَّخَذُوا مَسْجِدًا dıraran. Evet. Zarar mescidi edinenlere gelince, zarar mescidi. وَالَّذ۪ينَ اتَّخَذُوا مَسْجِدًا dıraran ve kufran ve tefrikan beynel müminine ve irsaden limen haraballahi ve rasuleh. Evet. Kendilerine bir dırar mescidi, zarar mescidi, küfür mescidi, tefrika, bölücülük mescidi, müminler arasında bir bölücülük mescidi edinenlere gelince ve bir de ve irsaden limen haraballahi ve rasule. Allah ve Resulüyle harbeden bir adam var ya, o adama da güya gözetleme yeri edinen bu mescid aynı zamanda bölücü, küfür, zarar mescidi ve aynı zamanda bir adam var, Ebu Amir denilen bir rahip var. Medine'de Hazreç kabilesinden bir rahip var. Bu adam cahiliye döneminde araştırarak Hristiyan oluyor. Halbuki güzel bir şey. Yani Varaka da öyleydi. Öyle değil mi? Mekke'de Varaka bin Nevfel de öyleydi. Bu da Medine'de böyle. Ama bu adam özellikle kalbinden, kafasından demek başka şeyler de geçiriyor. Yani Hristiyan olmakla tamam doğru yolu, o zaman belki başka yol olmadığı için doğru yolu bulduğundan dolayı aynı zamanda kendisini de o günkü insanların üzerinde böyle bir lider, bir önder konumunda görüyor. Yani bir taraftan münafıkların reisi kendisini önder, lider görüyor. Bir taraftan da bu adam. Ve onun için Efendimizin Medine'ye gelişi hiç işine yaramıyor. Hiç işine yaramıyor ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Medine'ye hicret ettiği günden beri yani onu ona yapmadık kötülük bırakmıyor ve bütün savaşlarda yer alıyor. Ona karşı yapılan Bedir'de de Uhud'da da ve hatta rivayete göre muhterem izleyenlerim bu adam Uhud'un kışkırtıcısı da bu, öteki savaşların kışkırtıcısı da bu adam. Ve sonunda özellikle Hendek Savaşı'yla birlikte Müslümanlar Müslümanlar galip gelince bu adam ümidini kesiyor. Artık bu civarda Muhammed'e karşı koyacak sallallahu aleyhi ve selleme bir güç kuvvet olmadığını anlayınca başka bir şeytanca bir plan geliyor aklına, Bizans'a gidiyor. Bizans kralına gidiyor. Heraklius'e gidiyor. Ve onu Peygamber Efendimiz hakkında kışkırtıyor. Biliyor ha, dikkat ediniz. Ya şehirde, Medine'de bir adam. Öyle değil, bu biliyor. Bu işin akıbetinin nerelere varacağını bildiği için Heraklius'u kışkırtıyor, uyarıyor ve diyor ki yani dikkat et, bu adam işi büyütecek. Bu Muhammed denilen adam işi büyütecek ve ta senin bu taraflara doğru gelecek diyor. Bizans'a doğru gelecek. Bunu iyi bil diyor. Gel, vakit yakınken, vakit erkenken bu adam palazlanmadan, büyümeden, güçlenmeden bu adamı bulunduğu şehirde bastır diyor. Ve kışkırtıyor. Ve onu bu tarafa hareket etmek için yani söylediğim gibi tahrik ediyor, kışkırtıyor ve karar veriyor adamda. Ve işte bu adam diyor ki Medine'deki münafıklara da haber gönderiyor. Medine'deki münafıklara haber gönderiyor ki benimle irtibatta olun. Ben size bir takım adamlar göndereceğim. Bir takım yani gizli gizli adamlar göndereceğim ve oradan kuzeyden Bizans ordusu hareket ederken siz de içeriden hareket edeceksiniz ve bu peygamberlik iddia eden bu adamı adamlarıyla birlikte, ashabıyla birlikte, inananlarıyla birlikte imha edeceğiz diye böyle bir plan yapıyor ve Mescid-i Dırar bunun için yapılıyor. Bir mescit yapın diyor. Bir mescit yapın. Zaten o gün iki tane mescit var. Birisi biliyorsunuz daha hicret esnasında yolda Peygamber aleyhissalatü vesselam tarafından yapılan Kuba Mescidi. Bu mescid işte bir de bildiğiniz büyük Mescid-i Nebevi, Medine'deki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın o büyük mescidi. İşte bu adam diyor ki o Mescid-i Kuba'ya yakın bir yerde bir başka mescit yapın diyor. Ve o mescidi de yaparken şöyle bir gerekçe gösterin. İşte Peygamber Efendimiz'e deyin ki işte bir takım hastalar var, körler var, sakatlar var. Yani merkezdeki Mescid-i Nebevi'ye gidemiyorlar onlar. Yani onlar da yani evlerinde namazlarını kılmasınlar, bu mescide gelsinler diye böyle bir mescit yapıyorlar. Yapıyorlar mescidi ve daha sonra Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a haber veriyorlar. Ve dikkat ediniz, bir mescidin mescit olabilmesi için Efendimiz onaylaması lazım. Sadece söz ile tamam yapın değil, varacak ve bizzat orada Namaz kıldıracak. Hatta sadece mescitlerde, İslam tarihine baktığımız zaman bazı Medine'nin uzak semtlerinde bazı sahabeler, ya Resulallah ben evimde namaz kılıyorum, bazen gidemiyorum, uzak oluyor, soğuk oluyor, elverişli olmuyor diyorlar. Onun için ya Resulallah benim evimde sen bir namaz kıl da yani bunun yolu açılsın, meşrulaşsın, makbul olsun diye bazı evlerde Peygamber aleyhissalatü vesselam namaz kılıyor ki elbette adı mescit olan bir yerin mescit olabilmesi için Peygamber aleyhissalatü vesselam'dan haber bekliyorlar ve varıyorlar. Tebük Savaşı'na çıkarken varıyorlar bu mescidi yaptıranlar. İyi niyetle güya, Efendimiz de bilmiyor tabii. İşte ey Allah'ın Resulü, biz bir mescit yaptık. Yaptık. Ve bu mescitteki yapma niyetimiz bu mescitte işte hastalar, sakatlar, kötü hava şartlarında merkeze ulaşamayanlar bir burada namazlarını kılsınlar, bir iyilik olsun diyor. Takdiri ilahi Efendimiz şimdi meşgulüm diyor. Bir takım sözler söylüyor. Şu anda durumum müsait değil. Ben savaşa çıkıyorum diyor. Tebük'a git çıkıyorum. Dönüşte yaparım bu işi diyor. Eğer mümkünse, nasipse diyor, dönüşte uğrarım ve bu mescidi yaparım diyor. Evet. Ama bu mescit gerçekten yani fitne mescidi, dırar mescidi ve Müslümanlara zarar verecek bir mescittir. Ve muhterem izleyenlerim, savaş dönüşünde bu mescide yaklaşmadan bir rivayete göre bir günlük mesafede bir mola verildiği zaman Allahu Teala bu ayetleri indiriyor. وَالَّذ۪ينَ اتَّخَذُوا مَسْجِدًا ضِرَارًا وَكُفْرًا وَتَفْرِيقًا بَيْنَ الْمُؤْمِنِينَ وَاِرْصَادًا لِمَنْ حَارَبَ اللّٰهَ وَرَسُولَهُ مِنْ قَبْلِ. Bu ayeti kerimeyi indiriyor ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam derhal oradan birkaç kişiyi görevlendiriyor. Daha varmadan, Efendimiz oraya varmadan bu birkaç kişi yani varıyorlar ve orayı iyi bilen, hatta evleri oraya yakın olan birkaç kişi varıyor ve evlerindeki bir hurma dalını, böyle yapraklı bir hurma dalını alıyorlar, ateşe tutuşturuyorlar ve götürüyorlar. Mescit içinde adamlar da bekliyoruz. Mescidi yakıyorlar, yıkıyorlar, onlar kaçışıyor. Allah'ın emriyle onu yerle bir ediyorlar. Ve bununla ilgili birkaç ayeti kerime daha var. Hem onlara önümüzdeki sohbette kaldığımız yerden devam ederiz. Bir de daha da önemlisi, Bugün Mescid-i Dırar hükmünde olan mescitler var mıdır? Mescid-i Dırar'ın siyasi, hukuki yeri nedir? Bunlara biraz açıklık getirmek istiyorum. İnşallah Teala kaldığımız yerden önümüzdeki hafta devam ederiz. Şimdilik Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun aziz ve muhterem kardeşlerim.